Evet, bu haftaki söz sıramı Kobani gösterileri, bu gösteriler bahane edilerek HDP'ye yönelik gerçekleştirilen polis operasyonları, daiş, ışid isimli cihatçı çete yapılanmasının Türkiye'de gerçekleştirdiği saldırılar ve bu saldırılarla ilgili yargı süreçlerini ve bütün bu olup bitenler karşısında maalesef yandaş medyanın dezenformasyonlarına karşı halkı doğru bilgilendirmek adına kullanmak istiyorum. Kobani gösterileri çok konuşuluyor. Ekim 2014'te, aslında 2 Ekim'de başlamıştı ve bu gösteriler 12 Ekim'e kadar sürmüştü. Fakat insanlar 7 ve 10 Ekim tarihleri arasında yaşamlarını yitirmişlerdi. Bu nedenle zaman aralığı dar kullanılıyor. Fakat aradan 6 yıl geçti. Karşımıza şöyle bir şey çıktı. Kobani gösterilerinde ölenlerle ilgili bütün sorumluluk HDP'nin üzerine bırakılmaya çalışıldı. Gerçekten hayretler içerisindeyiz. Çünkü Kobani gösterileriyle ilgili İnsan Hakları Derneği'nin 14 Ekim 2014'te yayınladığı raporu var. Bu raporda 46 kişinin yaşamını yitirdiği, yüzlerce kişinin yaralandığı, yüzlerce kişinin gözaltına alınıp yine yüzlerce kişinin tutuklandığı kapsamlı bir rapor. Bu raporun sonuç bölümü oldukça önemli çünkü devlet içindeki çete yapılarının aktif olduğu, kontrgerilla gerçeğinin özellikle Gaziantep'te yaşanan olaylar ışığında açığa çıktığını, hükümetin tedbir alması gerektiğini uyarmıştık. Daha sonra tabii 9 Ekim'de Diyarbakır'da, 9 Ekim 2014'te Diyarbakır'da Yasin Börü ve arkadaşları linç edilerek öldürülmüştü. Bununla ilgili dava Ankara'da görüldü. Çok hazin bir ölüm şeklidir. O davada Selahattin Demirtaş'ın yargılandığı dava ile ilgili olarak mahkemeler birleştirme talep etmişti ama Ankara'da Yasin Börü'nün yargılandığı davada mahkeme fiili ve hukuki hiçbir irtibat bulunmadığını belirtip talepleri reddetmişti. Yani esasen bu dava özelinde bu sorun kapanmıştı. Kaldı ki daha önceden de soruşturmalar açılmış ve bu soruşturmalarda hiçbir gelişme olmamıştı. Tabii şimdi ne oldu? Şimdi iftiracı tanık diye bizim tanımladığımız, ceza muhakemesi kanununda gizli tanık diye söylenen fakat bazen de hiçbir zaman ortaya çıkmayan tanıklarla ilgili bir durum olduğu ileri sürülüyor. Bakın gizli tanık konusu Türkiye'de özellikle Fethullah Gülen örgütünün yargı içerisinde aktif olduğu dönemlerde mevzuatımıza kazandırılmış bir hukuka aykırı bir düzenleme. Çünkü siz hiç görmediğiniz, bilmediğiniz, tanımadığınız, açıktan sorgulayamadığınız, çapraz sorgu yapamadığınız insanlar gelip sizinle ilgili tanıklık yapacaklar ve siz maalesef bunların beyanlarıyla mahkum olacaksınız. Bunun adil yargılanmayla, hukukun üstünlüğüyle, savunma hakkıyla hiçbir ilgisi yok. Bunun mutlaka ve mutlaka Türkiye mevzuatından çıkması gerekiyor. Ergenekon balyoz davalarında yargılananlar nasıl ki şikayet ettilerse, şimdi KCK davalarında yüzlerce, binlerce insan bu iftiracı tanıklardan mahkum olduysa bu gerçeği tekrar ve tekrar haykırmak ve bu gizli tanık garabetinin hukuktan, ceza muhakemesi kanunundan çıkmasını istemek gerekiyor. Bu bir zorunluluk olarak karşımızda duruyor. Tabii şuna gelmek istiyorum. Kobani gösterilerinden sonra hükümet Kobani'ye yardım konusunda adım attı. Bir yardım koridoru oluşturuldu. Peşmergeler Türkiye üzerinden Kobani'ye yardıma gittiler. Daha sonra Türkiye üzerinden yine yardımlar ulaştırıldı ve özellikle daiş isimli bu vahşi örgütün geriletilmesinde ve daha sonra tasfiye edilmesinde Kobani direnişinin önemli bir rolü oldu. Tabii bunun Türkiye'ye ağır faturaları da oldu. Bu daiş isimli örgütün Türkiye sınırlarına kadar gelinmesinin seyredilmesinin ve daha sonra bu örgüte karşı etkili tedbir alınmamasının çok ağır maliyetleri oldu. İlk ciddi sivil katliam daiş tarafından Ezidilere yönelik yapılmıştı. 3 Ağustos 2014'te bir Ezidi soykırımı gerçekleştirilmişti. 25-26 Haziran 2015'te Kobani'de sivillere yönelik katliam gerçekleştirildi. Türkiye'de en çok bilinen biliyorsunuz 20 Temmuz Suruç katliamı ki 33 genç yaşamını yitirmişti, devrimci genç. 10 Ekim Ankara Gar katliamı Türkiye'nin en büyük sivil katliamıdır. Bunu daiş gerçekleştirmişti ve 103 insanımız yaşamını yitirdi. 460'tan fazla insanımız yaralandı. daiş saldırıları 2016 yılı boyunca sürdü ve en nihayet 2017 İstanbul'da yılbaşı kutlamasının yapıldığı bir eğlence mekanında 39 insanın öldürülmesi sürecini izledi. Bütün bu yargılamalara baktığımızda hep tetikçilerin, yardım edenlerin yargılandığını görüyoruz. Emir verenlerin yargılanmadığını görüyoruz. Ve yine özellikle her türlü eylem istihbaratı yapılmasına rağmen, yani Türkiye'deki istihbarat birimlerinin bütün bu eylemlerden önce uyarı görevini yapmasına rağmen Emniyet görevlilerinin önleme görevini gerçekleştirmediğini görüyoruz. Yapılan bütün suç duyuruları sonuçsuz kaldı. Yani bu katliamlarla ilgili hiçbir devlet görevlisi yargılanmadı. Dolayısıyla iktidara tabii sormak gerekiyor. Siz bir yandan hiçbir ilgisi olmadığı halde HDP'li siyasetçileri insanların ölümünden sorumlu tutup yargılıyorsunuz. Ama bir yandan da sizin bizatihi sorumluluğunuz altında yüzlerce, binlerce insan yaşamını yitirdi ve hiçbir görevliniz yargılanmıyor. Bunu nasıl izah edeceksiniz? Böyle bir çifte standart nasıl olabilir? Yani dolayısıyla bazı iddialarda bulunurken gerçekten siyasi iktidar temsilcilerinin akla ve mantığa davet etmek gerekiyor. Hukukla bu kadar oynamayın, yargılama usulleriyle bu kadar oynamayın ve tabii ki yargı mensupları da lütfen kendinizi bu kadar çok kullandırtmayın. Hukukun her zaman geçerli kuralları vardır. Yargılamanın her zaman geçerli asgari kuralları vardır. Bu kuralların dışına kesinlikle ve kesinlikle çıkılmaması gerekiyor. Çünkü Türkiye'de yargı yoluyla baskı politikası had safhaya varmış durumdadır. Özellikle bugün Kavala iddianamesini okuduğumda inanamadım bir hukukçu olarak. Gerçekten hayretler içerisindeyim. Dolayısıyla Türkiye'deki hukukçuların da özellikle bu konularla daha fazla ilgilenmesi ve siyasi iktidarın yargıyı kullanarak muhaliflerini sürekli gözaltına aldırıp tutuklatması ve mahkum ettirmesi konusuna artık bir dur demek gerekiyor. Çünkü yargıya ve adalete olan güven tamamen yok olacaktır. Ben tabii sözlerimi bitirirken şunu ifade etmek istiyorum. Bakın, Türkiye yakın geçmişte çok önemli mesajları kaçırdı. Halk Gezi direnişi sırasında demokrasi mesajı verdi. Yani Türkiye'nin demokratikleşmesi noktasında çok güçlü mesajlar verdi. Bu mesajlar maalesef algılanmadı, bir kalkışma biçiminde yorumlandı. Bu fırsat kaçırıldı. Bakın, Kobani'de Türkiye'deki halk, Türkiye'deki Kürtlerin akrabaları olan Suriye'deki Kürtlerle dayanışma mesajı verdi. Türkiye pekala kendi Kürtleriyle ve bu Kürtlerin akrabaları olan Suriye'deki, Irak'taki, İran'daki Kürtlerle çok rahatlıkla iyi ilişkiler kurup Kürt sorununu barışçıl yollarla çözebilirdi. Bakın olmadı. Çok kanlı bir sürecin içerisine girdik ve 5 yıl bitti. 6 yıldır maalesef bu kanlı sürecin içerisinde yaşamaya devam ediyoruz. Çok ağır yaşam hakkı ihlalleri gerçekleşmeye, insancıl hukuk ihlalleri gerçekleşmeye devam ediyor. Sözlerimi bitirirken şunu ifade etmek istiyorum. Gerçekten otoriter yönetimin yargı yoluyla baskı politikasını izlediği bu zamanlarda özellikle devlet kurumlarının ve bu kurumlarda görev yapan özellikle savcıların ve yargıçların asgari hukuk normlarına uymaya ve gerçekten kanunsuz suç ve ceza olmaz, Den başlayarak adil yargılanma hakkı, savunma hakkından tutalım da daha birçok ceza muhakemesi ilkesini akılda tutmaya ve iktidarın talepleri noktasında artık asgari olarak bir çıta göstermeye davet etmek gerekiyor. Yoksa bu şekilde çok kötü örnekler oluşacaktır. AK Parti grubunda bulunan milletvekillerine de seslenmek istiyorum. Bakın bu oluşturulan kötü yargı pratikleri kötü emsaller oluşturuyor. İleride iktidar değişikliği gerçekleşirse gelecek iktidar bu sefer muhalefette düşeceklere bunları uygulayabilir. Yani dolayısıyla hangi akılla olduğu belli olmayan bu tarz güvenlikçi yaklaşımların yargıya sirayet etmesini önlemek gerekiyor. Bu konuda da özellikle uyarı görevimizi bir kez daha yapmak istiyorum. Teşekkür ederim.